Bırakır mısın şu telefonunu artık? Ya yeni, sen adama yeni program yapıyoruz. Hala vik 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 telefonda ne var abi? Bu telefonda bu kadar önemli ne var?
Her şey.
Biraz sesin çıksın.
Tamam çıkıyor oğlum, daha ne işte, adam duyuyor sesimizi.
Ha? Ha? Ha?
Evet hadi başla.
Yeni program Can Wick'e hoş geldiniz. Bu program bu kesin dün çektik ama birazcık bir şeyler oldu.
Kaçıncı kez çekeceğiz bunu? Bu kesin mi bu?
Yayınlayamadık. Bu program tabii ki Aksi Adam'dan uyarlandı. Hay Aksi'den uyarlandı. Hay Aksi'nin ismi sanki biraz daha daha güzeldi ama Can Wick.
Hay koyayım gibiydi o.
Bu arada Can Wick diyoruz. Saçlarını geri yapmışsın abi, şöyle ayır.
Atmadım oğlum kendini ha şöyle ha.
Ha? Şimdi Can Wick oldun ha.
Tamam.
Ne haber?
Konstantin gibi. İyi, senden ne haber?
Medyatava kanalından Tava T V'ye geçtik.
Evet tava.
Medyatava devam edecek haber kanalı olarak. Tava T V'de daha evet Plus daha güzel içerikler olacak.
Burası plus olacak. Üst seviye burası.
O içeriklerden biri de Can Wick.
Her sezon isim değiştireceğiz. Hay Aksi'di, Can Wick, ondan sonra başka bir.
Ama böyledir. Şimdi yeni kanala geçince proje isim değiştirir. Bak Leyla ile Mecnun'du.
Ama hiçbir şey görmüyoruz hacı yani.
Ama yapacak bir şey yok ki. Medya sektörü açız. Yapacak bir şey yok.
Açız evet.
Voleybol milli takımımızla başlayalım.
Başlayalım.
Şampiyon oldu kızlarımız.
Oldular.
Harika şampiyonluklar yaşandı. Ama gel gör ki vay efendim Ebrar Abdülhamit Vargas Türk değil falan filan derken biz gene içine s**tık.
Abi ben merak ediyorum yani kimin kimle yattığı, kimin kimi sevdiği niye bu kadar insanları enterese ediyor? Yani mesela atıyorum Ronaldo. Sen Ronaldo'nun kimle yattığını biliyor musun?
Yani <laughs>
Yani olabilir abi, bana ne abi? Ya benim için oynadığı top önemli yani. Başka bir şey önemli değil ki. Ebrar istediğini sever, istediğini sevmez. İstediğiyle birlikte olur, istediğiyle olmaz. Bak Vargas'la Ebrar'ın o gece Sırbistan'a attığı her smaç böyle bazılarının beynine indirdiği smaç oldu.
Şimdi öyle diyorsun ama mesela şimdi muhafazakar kesim evet lezbiyenliğe karşılar. Şöyle diyen bir güruh da var. Tamam biz istemiyoruz böyle bir şey ama karışmıyoruz da. Okey ama mesela Abdülhamit meselesi.
Ya kardeşim ben de lezbiyenliği savunmuyorum ya da herkes lezbiyen olsun demiyorum yani. Herkesin kendi tercihi, herkes kendi tercihleriyle yaşar yani. Kimseyi de ilgilendirmez. Abdülhamit. Şimdi abi ben ismimin başına Süleyman yazsam, Fahrettin yazsam, Erdoğan yazsam, sağa sola sallasam, biri de bana küfretse ya da yanıt verse. Şimdi Süleyman Soylu'ya mı gidecek, Erdoğan'a mı gidecek, Fahrettin Altun'a mı gidecek bu laf? Yo. Troller başına Abdülhamit yazıyor. Kızcağız da Abdülhamit o herife cevap verecek diye neymiş ecdadımıza laf söylüyor. Kimse kimsenin ecdadına laf söylemiyor abi. Artı Abdülhamit kim yani? Ne yapmış?
Burada Ebrar'ın paylaşımında bir hata görüyor musun?
Hiçbir şey yok. Gayet nazikçe. Yani biz buna Gezi döneminde orantısız zeka diyorduk. Son derece zeki bir cevap vermiş kızcağız. Bence bir şey yok yani.
Vargas, Vargas da şöyle tartışılıyor. Onun da yani bilmiyorum ben lezbiyen olup olmadığını. Ama onun tartışılmasının sebebi işte Kübalı olması.
Ben de bilmiyorum. Merak da etmiyorum.
Mesela dün Dün müydü? Ümit Özat'ın bir yorumunu dinledim. Şey diyor mesela, ben voleyboldan anlamam ama diye giriyor cümleye.
O futboldan da anlamıyor zaten.
O da çok <laughs> enteresan şey diyor.
Biraz.
Ben voleyboldan anlamam ama işte diyor Vargas diyor Kübalı, işte bizim milli takıma nasıl geldi? Şöyle oldu böyle oldu. İşte Kübalı olması ve hı hı.
Çok güzel. Ben orada araya gireyim. Direkt o Ümit Hoca'ya, şimdi hoca olmuş ya, ona şunu sormak lazım.
Hı hı.
Kendi takımında oynadığı, yani Fenerbahçe'de bir dönem kaptanı olan Marco'ya bunu söylemiş mi? Brezilya asıllı.
Ya da Mehmet'e.
Yani hayır, Brezilya asıllı Marco Aurelio'ya söylemiş mi? Ya da milli takımda yan yana oynadığı Marco'ya söylemiş mi bunu? Şimdi bunlar popülist hareketler. Ümit Özat kim yani? Ne başarısı var? Icardi'ye b*** atıp sene sonunda saçını kırmızıya boyatan bir arkadaş kendisi. O yüzden çok ciddiye almayalım. Yani herkesi ciddiye almamamız lazım.
Bu sene acaba iddiaya girecek mi daha?
Ne dedi?
Okey. Bu sene acaba dedim bir daha iddiaya girecek mi? Okey.
Yok, yemez o.
Daha ciddi konulara gelelim o zaman.
Gelelim.
Baba sigaraya zam geldi gene.
Evet.
Enflasyon rakamları zaten.
yüz lira olsun. Sigara gerçekten yüz lira olsun. Çünkü hepimiz oh çekelim. Hatta şuraya belki Erdem koyar, bir oh çekme videosu var. Viral oldu seçimden sonra. Yani herkes oh çeksin ha. Bir de doksan kuruş zam geleceğine beş lira zam geliyor. Kimse bunu sorgulamıyor. Çünkü Türkiye'de kimse bir şeyi sorgulamıyor. Kardeşim benzin seçimden bu yana yüzde iki yüz yirmi arttı. Sorguladık mı? Sorgulamadık. Ekmek fiyatı arttı. Sorguladık mı? Sorgulamadık. Yani maaşlara yüzde yirmi beş zam yapılırken enflasyon yüzde elliye yakın açıklandı. Sorguladık mı? Sorgulamadık.
Ama vatanımız milletimiz teröristlere teslim etmedik abi.
Tabii canım. En son bir eski bir bakanımız vardı. Sayıyordu hatta. Şu kadar kaldı, bu kadar kaldı, bilmem ne yaptık falan diye. Ya teröristler en son altı yüz civarındaydı ya da dört yüz müydü bilmiyorum. E yeni bakan açıklama yaptı işte yılbaşından bu güne işte yedi yüz terörist öldürdük. E ne oldu? Hani bunlar azalıyordu bunlar. Mitoz gibi çoğalıyorlar mı ya? Bu rakam makam işleri nedir yani?
<laughs> Bir toz gibi çok. Sana çok enteresan bir konu daha açıyorum.
Hadi.
Seni de yakından ilgilendiren.
Neymiş?
İlaç kullanıyorsun düzenli olarak.
Evet.
Ülkemizde ilaç kıtlığı olduğu söyleniyor. Hatta bir hastanın, pardon iki hastanın bir ilacı yokluktan bölerek, ikiye bölerek kullandığı haberleri de çıktı.
Doğru. Yakında ölür zaten. Evet.
E bir de varyant meselesi var şimdi, yeni varyant. Covid'in.
Yeni varyant yok oğlum Türkiye'de. Bak ben geberiyordum, hasta oldum. Doktora gittim. Hatta hastaneyi de söyleyeyim. Bildiğin devasa hani çok güzel binalar yapıyoruz ya biz.
Evet.
Ama doktoru olmayan hastaneler yapıyoruz. Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'ne gittim. Eğitim ve Araştırma Hastanesi bir hani. Kallavi Hastane.
Hı hı.
Ya önümde kadın yalvarıyor bankodaki hem görevli hem de yanılmıyorsam hemşireye. Ya diyor işte koronavirüs testi yaptırdım, kızım çok kötü işte ayakta duramıyorum. Hemşirenin cevabı Sağlık Bakanlığı yasakladı, koronavirüs testi yapmıyoruz. Tamam, bunu bir kenara koyalım. Abi ben bunu duyduk ya, geçen hafta yaşadım ben bunu.
Hı hı.
Bunu duyduktan birkaç gün önce Sağlık Bakanı çıkmış diyor ki Türkiye'de eris varyantı yok. E kardeşim testini yapmıyorsun zaten, olmasını bekleyemezsin ki. Ya olmayan testte zaten varyant var diyemez. Ha bunun nedeni ne abi? Para yine. Aman turizm zarar görmesin. Aman işte şimdi varyant var desek başımıza ne gelir? Para gelsin. Ama insanların sağlığıyla oynuyorsunuz kardeşim. Bunu koronavirüsün ilk zamanında da yaptılar, şimdi de yaptılar. Eris varyantı yok. Nerede yok? Her taraf eris kaynıyor. Herkes hasta. Gidin bir hastaneye bakın.
Ama işte şey yasak.
Ya bu kadar bu kadar böyle mi oluyor gerçekten abi? Şimdi anlatıyorsun falan da.
Abi gözümle gördüm bak, başkası söylese inanmam. Yani düşünsene hastaneye gidiyorsun, test yaptırmak istiyorsun, yapmıyorlar. Ya bırak derim, öyle şey mi olur? Bakanlık yasaklamış. Yok canım derim. Gözümle gördüm ya. Böyle bir rezalet olabilir mi? Kaç para kardeşim bir tane test? Ama iş parada değil. İş turizm sektörü baltalanmasın. Oradan bütün paramız oradan geliyor. Zaten Türkiye'nin gelir kaynağını sayayım sana. Turizm, sigara, içki. Zaten ne zaman sigara içki alsak vergi dairesine uğruyor gibiyiz yani.
En son ne zaman böyle alkol alıp takılalım dediğim bir gece yaşadın?
Yaşayamıyoruz. Son iki yıldır doğru düzgün yaşamadık açıkçası.
Yok değil mi?
Yok yok. Abi herkes kimyager oldu ya.
<laughs>
Herkes evde birasını, rakısını kendi yapıyor. Breaking Bad Türkiye. Ben sana söyleyeyim.
O da hiç güven vermiyor bana ya.
Abi aldığımız...
Evde rakı yaptım gel içelim diyor mesela adam.
Abi dışarıda aldığın rakıdan daha güvenli. Geçen eşekleri yakaladılar. Ölü. Şey yapacaklarmış işte. Sucuk mucuk yapacaklarmış.
O muhabbet de var. Onu, onu da açacaktım. Sucuk yemesek mi artık?
Ha.
Ama bu sanki belli dönemlerde bu ülkede açılıyor ya bu muhabbet.
Vallahi en son...
Aman sucuk yemeyin.
Abi en son Özgür Demirtaş söylemiş zaten sucuk almayın diye ve TÜİK'in istatistiklerini paylaşmış. Şuraya koyar Erdem. Eşek sayısı gittikçe azalmış. Yani biz eşeklerin nerede olduğunu biliyoruz da gerçek eşeklerin de sayısı azalmış. Adam o zaman dedi sucuk yemeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın diye. Adamı linç ettiler. Ama görüyoruz şimdi işte altı tane at, altı, on tane eşek kesmişler, adamlar yediriyorlar.
Programa girmeden önce bir video izletti Erdem amcam bize. Bir, <laughs> bir polis abimiz TikTok'ta ellerinde kaşıklarla oynuyor ve yukarıya da şey yazmış.
Evet.
Komiseri işten gönderip şey kovdurup yerine geçince ben diye.
Abi ben Serdar Ortaç'a katılıyorum.
Serdar, <laughs> Serdar Ortaç da var.
Yani Serdar Ortaç bu TikTok'u ka- kapattıracak, yoksa ben o çocuğum falan gibi bir laf söylemişti.
Evet. Abi Serdar Ortaç'ın derdi ne? Alkol dışında.
Abi ya bak şimdi orada Serdar Ortaç haksız olduğu için çok şey yapamıyorum. Abi adam geçmiş canlı yayında sigara içiyor, içki içiyor.
Ama onu her akşam yapıyor bak. Her akşam canlı yayın açıyor. Ben takip ediyorum onu.
O kadar para olsa ben de her akşam içerim de sıkıntı yok.
Sabahlara kadar. Serdar Ortaç'taki para sende vardır muhtemelen ya. Hemen harcadığı için çünkü.
Yok ya.
<laughs>
Olsun, sonuçta ona yağıyor para bir yerden. Ya kardeşim sonuçta içme diyor adam ve kısıtlıyor, tamam mı?
Evet. Yani belli bir topluluk kuralı var yani.
Bu da tabii kafa bir milyon olduğu için orada sayıyor, sövüyor, bilmem ne yapıyor. Ama adam haklı ya. TikTok ne abi?
Şimdi ona geleceğim. Mesela şimdi bir polisin videosu.
Hı.
Bir sürü de geçmişte bir sürü saçma video var.
Evet.
İşte Serdar Ortaç vakası.
Savcı da vardı bir tane.
O da dün yakaladı. Savcı da var. Şimdi bu TikTok'un aşırı özgüven katması insana sebebi ne olabilir sence?
Abi özgüven falan değil. Bak herkes bilmem kaç dakikalığına ünlü olacak gibi bir geyik var ya. İşte TikTok o abi.
Hı hı.
TikTok'a giriyorsun, iki geri zekalı hareket yapıyorsun ve insanlar seni izliyorlar. Yani TikTok değişik bir ortam.
Abi ama bak burada bir özgüven var. Şimdi bak o polisten yola çık. Şimdi Serdar Ortaç neyse hadi alkolü falan. Ya şimdi sen bir tane polis memurusun abi. Aldığın para belli, yaşam tarzın belli.
Tamam.
Ne olabilir yani? Şimdi bunu niye yapıyorsun? Hele ki böyle bir önemli bir teşkilattasın yani. Bu işte özgüven abi. Orada kaşıklarla bilmem <laughs> ne yapıyorsun baba yani?
Ya işte Beyin zehirlenmesi gibi bir şey demek ki.
<laughs> Neyin eksikliği bu? Çok garip. Gerçekten bence ünlü olma çabası. Neyse kapatalım bu saçma konuları. İki tane transfer yaptık. Şak şak vurduk böyle masaya.
Ya çok üzülüyorum.
Ndombele ki Fenerler ona Ndombili diyorlar.
Dombili mombili göreceğiz.
Ee, ve Sanchez.
Hacı'ya de moruk diyorlardı.
Tottenham'dan iki transfer abi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Allah'tan bak senin dediğin gibi Erden Timur'la gerçekten iyi ki çalışmıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bize on liraya çalıştırır.
Evet abi yani adam bizi parasız çalıştırır öyle söyleyeyim.
elli bin isteriz, on bine okeyletir bizi.
<laughs> Yani aynen öyle. Adam çok ilginç. Bak iki transfer için Tottenham toplamda yüz dört milyon euro vermiş. Bu iki adamı kadrosuna katmak için. Biz birini on milyon mu dokuz milyon euroya mı ne alıyoruz Sanchez'i? Ndombele'ye de önce kiralıyoruz sonra galiba on beş milyon euroya yakın para vereceğiz.
Evet.
Abi inanılmaz transferler. Yani gerçekten inanılmaz ve ben şunu söylüyorum. Hatta kayıt altına alalım. Dün de bunu yapmıştık. Şampiyonlar Ligi'nde kesin ikinciyiz grupta. Yani bu ikinci çıkmamızı garantileyen iki transfer öyle söyleyeyim sana.
Nasıl çıkarız peki? Sana şimdi fikstürü açacağım.
Gül oynaya çıkarız.
Fikstürü aç.
Aç fikstürü.
Gülü oynaya çıkarız. <laughs>
Evet.
Bu ayın yirmisinde, dokuzuncu ayın yirmisinde Galatasaray Kopenhag.
Tamam. Tamam. Kendi evimizde.
Saat on dokuz kırk beşte başlayacak olan mücadele Galatasaray kendi evinde oynuyor.
Kendi evimizde oynuyoruz. Tamam.
Kaç kaç biter?
üç bir. Galatasaray alır.
Galatasaray alır. onuncu ayın üçünde Old Trafford'da gerçekleştirecek olan mücadelede Manchester United Galatasaray.
iki iki.
iki iki. Ne yaptık? dört puan mı yaptık?
Onu sonra hesaplarız. Evet.
dört puan. üç dört oldu. onuncu ayın yirmi dördünde Galatasaray kendi evinde Galatasaray Bayern Münih.
üç bir yeniliriz.
Yenildik. dört puan hala cebimizde.
Temiz. Aynen.
on birinci ayın sekizinde Allianz Arena'da Bayern Münih Galatasaray.
Tamam. dört sıfır yeniliriz.
Hala üç puandayız.
Tamam.
Pardon dört puandayız. on birinci ayın yirmi dokuzunda Galatasaray Manchester United içerideyiz.
iki bir yeneriz.
Yendik. Ne yaptık abi?
yedi.
Al. Abicim senin matematik hocan kim?
yedi doğru söylüyor.
<laughs> Bir dakika dur ya, hemen onu denemeye çalışıyorum.
Tamam.
yedi puan aldık abi. Son maç Kopenhagen Galatasaray. O da on ikinci ayın on ikisinde.
üç bir yeneriz.
on ikinci ayın on ikisinde Aralık'ta Danimarka mı Kopenhag?
Evet.
Evet.
Danimarka'da oynayacaksın.
E ne olacak?
Evet. Ne oldu?
Kışın zor şartları.
<laughs> Ya boş ver.
<laughs>
O, biz kışın kayma...
Ya ben böyle bir totemci görmedim ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Biz kışın kaymayı severiz. Biz bunu Juventus'ta da İstanbul'da yapmıştık kar yağışı altında.
Abi herkes şu gruba bakıp klasik olarak diyor ki Kopenhag'ı içeride dışarıda yenelim. Manchester'la bir beraberlik bir galibiyet biz gruptan çıkalım diyor ama benim hissettiğim şey şu.
Ben demiyorum, ben olacağı söylüyorum.
Benim hissettiğim şey şu. Sanki Manchester United'ı iki maçta da yeneceğiz. Kopenhag'a bir maçta takılacağız gibi geliyor.
Fark etmez ama ben iki maçta da Manchester'ı yenebileceğimi sanmıyorum.
Yenebileceğimiz mi? Ne çaldı bugün senin telefonun maşallah ya. Dıt dıt dıt.
Allah dırt dırt diye geliyor.
İki maçta da Manchester'ı yenemeyeceğiz mi?
Hayır birinde yeneriz, ikisinde de yenemeyiz. Birinde yeneriz, ikincisinde berabere kalırız.
Ha ikisinde de yenemeyiz diyorsun. Yani olabilir. Bu arada futboldan bahsetmişken bugün beş Eylül Ediz Bahtiyaroğlu'nun ölüm yıl dönümü abi. Çok sevdiğim bir genç kardeşimiz de Eskişehirsporlu.
Evinde kalp krizi geçirdi ve vefat etti. Kendisi burada saygıyla analım. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Allah. Eklemek istediğim bir şey var. Şu var. Mesela borsa bu ara patladı.
Ya hadi be abi ya. Ya bu ikisi sevgili izleyiciler, bu Erdem'le bu Can Doker ikisi de borsaya girdi, nefes aldırmıyor bize ofiste ya.
Niye lan? Niye? Abicim bak. Bak şimdi.
Bir şey diyeceğim. Bu Erdem'le Can Doker meselesi değil. Şu an herkes deli gibi borsaya akmış durumda. Bunun sebepleri üzerine belki konuşmak lazım.
Şimdi sebepleri ayrı ama şimdi bir ha...
Tamam dinliyorum. Neden ben hariç hepiniz borsadasınız? Anlatın.
Çünkü abi biraz kafamız çalışıyor. Birazcık umutlarımız var. Böyle bir şey var. Artı şu var abi. Şimdi borsanın halka arzında bayağı patlamalar yaşanıyor. Seçimden beri bak borsa yüzde seksen bire yakın yükseldi. sekiz bini geçti. Şimdi burada iki tane trik var. Şimdi yüzde seksen bir yükselmesi çok büyük bir olay değil aslında. Çünkü ülkede yüzde yüzün üzerinde enflasyon var. Ama burada sıkıntı şu. Şimdi halka arzları normalde diyelim atıyorum ben kendi hesabımdan hangi bankada açarsam açayım bir kere katılabiliyorum.
Hı hı.
Yani atıyorum diyelim Bay Döner halka arz edildi. Düşün abi dönerin porsiyonu yüz lira, adamın hissesi yirmi bir lira. Yani döner alamayan şirkete ortak oluyor yirmi bir lirayla. Bu kenara koyalım. Diyelim ben aldım. Gidip atıyorum başka bir bankadan bir daha başvuru yapamıyorum. Ama şöyle çakallık bulmuş millet. Atıyorum kendisi için açıyor, eşi, eşi için açıyor bir tane hesap. Bir tane çocuğu için açıyor bilmem ne.
Evet.
Bir anda altı tane hesaptan halka arza giriyorlar. Şimdi böyle bir dolandırıcılık da var. Yani bence dolandırıcılık bu açık açık insanların hakkını yemek. Ama onun dışında evet halka arzlar gerçekten iyi kazandırıyor. Yani yüzde üç yüze yakın kazandıran hisseler var. Ama şu var, yani daha önceden ya borsa bu kumar yapmayın etmeyin diye bir mevzu vardı ya. Bu borsanın hızlı yükselişi bence birazcık yine buna dönecek. Yani düşün abi diyelim bir milyar liralık bir şirketin var.
İnşallah.
İsmini vermiyorum çünkü bunu yaptılar, halen de yapıyorlar. Sen halka arza giriyorsun. Şirketinin yüzde otuzunu halka arz ediyorsun abi. Senin bir milyarlık şirketin bu halka arz çılgınlığı yüzünden abi bir anda yirmi, o yüzde otuzunu yirmi milyara satmış oluyorsun. Yani bu manyakça bir şey yani. Bunun aslında incelenmesi lazım. Ama yine de borsa iyidir.
Çoğu da ço- çoğu da borç kapatmak için giriyor son zamanlarda.
Evet.
Yani aslında bir furya bu ama çok sağlıklı da gözüken bir furya değil bence.
Evet, sağlıklı. Ha şöyle ama bu evet gerçekten borsaya yeni yatırımcılar, küçük yatırımcılar kazandırıyor. Abi iki tane trik var. Halka arz gireceklere şu önerilerde bulunabilirim nacizane. Şirketin bir bilançosuna baksınlar, hedeflerine baksınlar, bir de halka arzda aldıkları parayla ne yapacaklarına baksınlar. Borç mu ödeyecekler, atıyorum yeni projelere mi girecekler, işte Ar Ge'ye mi yatıracaklar? Bunlara bakmadan halka arza girmesinler. Bir de çoluğunun rızkını oraya yatırmasınlar. üç kuruş beş kuruş da olsa.
Neyse bu paralarla bize ne alıyorsun? Oraya gel.
Para yok biz, bizde para yok.
Nasıl para? E para yoksa niye girdin?
Yatırım parayı yatırdık, almadık yani.
Toki'den de arsayı indirdin. Burada anca salla.
O TOKİ arsaları hakkında da bir program yapmak lazım. Geçen sene bu zamanlar halka işte bir, bir evim, bir arsam, bir iki evim, ilk arsam mıdır nedir diye çıkarttılar, paraları topladılar. Hala ortada bir şey yok.
Ben gidiyorum abi. Var mı bir isteğin?
Sonunda bak dayanamadı. Telefonu artık sessizden çıkarttı. Vut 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 vut.
Duydunuz sesini, hadi gidelim.